yokuz. Yoksun. Hayatında uğruna savaştığın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne sevgilin, ne anan baban, ne kendi hayatın, ne sağlığın, ne mutlulukların, ne üzünlerin, ne işte çalıştığın, ne kariyerin, ne okumu okuman, bilmem neler bitirmen, yaptığın hırslar, aldığın arabalar, bindiğin motorlar, pahalı şeyler, lüksler, bilmem. Hiçbirinin anlamı yok kardeşim. Nefes al yeter. Nefes al yeter. Anlamsızlık içerisindeyiz. Anlam katmaya çalışıyoruz kendimizce bazı şeylere anlamlar katmaya çalışıyoruz. Ee, ama aslında baktığında zavallı bir durumdayız yani. Zavallı bir durumdayız. Üniversite için götünü yürüyorsun, Lise için götünü yürütüyorsun. O işi almak için götünü yürütüyorsun. Boş oğlum hepsi. Boş yani. Sonra alıyorsun onları e, arabadan bir iniyorsun Ferrari'den. Muzabi basıyorsun. Kayıyorsun. Vap diye kafanı ka taşa vurup ölüyorsun. Bu kadar yani. 10 yıldır bütün o hırsların, emeklerinin karşılığı bir muz yani. Muza basıp ölmek. Anladınız mı? O yüzden dediğim gibi ciddiye almadığım bu yüzden abiciğim. Hayatı ciddiye almamamın sebebi bu. Yok oluşumuz kardeşim. Verdiğim bu bütün nefes, emek, bütün bu şeyler, sizler, hepimiz, uygarlığımız, medeniyetimiz anlamsız. Bundan milyar yıl sonra bizi kimse hatırlamayacak. Şu anki evindeki odamdaki telefonumdaki gördüğün bu görüntüyü kimse bilmeyecek. Kimse senin varlığından haberdar olmayacak. Sen yoksun, yaşamadın. Yaşadığını zannediyorsun, ama başkaları için yoksun. Şu anki mevcudiyetinin hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Bak bu adam işe gidiyor. Boşa gitmiş. Bu adam ne yapıyor? Bunları yapıyor. Boşa. Boşa. Bu çocuklar bile öldü. Hepsi öldü. Şu insanlara bak.